Enfeksiyon önemli sorunlarımızdan bir tanesi. Her ne kadar vücudumuzda hücre sayımızdan çok daha fazla bakteri ve patojen olsa bile bunlar bizim için faydalı olan bakteriler ve faydalı olan mikroplar. İşte biz bunlara mikrobiyata diyoruz. Ama bunların dışında da vücudumuzu etkileyen bakteriler ve parazitler de var. Bunlar bağışıklığımız düştükçe vücudumuzu etkilerler ve bizi enfekte ederler, istila ederler. Çoğu zaman bunlarda antibiyotik ya da antiparazit gibi bazı ilaçlar kullanılır. Özellikle çocuklarda bu çok daha büyük sorun, çok daha büyük sıkıntı. Hepimizin gördüğü gibi küçük yaşta verilen e, antibiyotikler, sürekli verilen antibiyotikler hem antibiyotik direncine sebep oluyor hem de çoğu zaman sorunu çözmeyebiliyor. Özellikle viral kökenli hastalıklarda antibiyotik zaten bir işe yaramıyor. İşte biorezonans metodunda dirençli enfeksiyonlarda ya da antibiyotiklere dirençli problemli durumlarda da etkili bir şekilde yapılabilecek tedavilerimiz var. Enfeksiyonlarda başta bakteriyel ve parazitik enfeksiyonlarda olmak üzere biorezonans metodu çok rahatlıkla kullanılabilir ve etkili sonuç alınabilecek bir metottur.